Ayşe teyze e,
Bizim tarhanamız undan yoğururuz, doraklarız ona. Domates, biber.
neyle yapıyor? İçine ne koyarsınız?
Biz de undan yapıyoruz da içine domatesini, biberini, dorağını çok öteberi katarız.
E, biz de aynısını yaptık.
E aynı.
Ne bileyim bana hiç öyle gelmedi.
Bu ne fark var?
Aynı. Ben de domatesini, biberini, e, ununu, her şeyini, biber, her şeyini kattık.
Ben vallahi bir fark anlayamadım.
Biz de aynısını yaptık.
Vallahi bana bizimki gibi gelmedi, bilmiyorum.
Böyle u,
Pişirirken kıymasını pişiririz, kıymalı pişiririz.
Ha siz kıymalı yapıyorsunuz.
e, biz de e, biz de et suyu koyduk.
Evet. Kıymalı pişiririz, et suyu koyarız, ne bulursak koyarız da.
Yani bilmiyorum, hepinize soracağım ben şimdi.
Tabii.
Evet, nesi farklı?
Yani sizin ya yani nasıl?
Ben de anlamadım. Çünkü tam bir tarhana. Yani un tarhanası deyince ben de çok aman farklı bir şey mi var içinde acaba diye tahmin ettim.
Yok, tadı güzel.
Ama
Sadece kıvamı biraz koyu geldi. Belki bu yapılışı böyledir.
Onun yapılışı böyle.
Evet.
yok yok kıvamı da güzel.
Evet.
Tam bir tar.
Sizin tarhananız nasıl oluyor Fatma Hanım?
Yani biz de öyle şey yaparız. Herhalde baharatından mı veya et suyundan mı artık anlamadım. Yani normal ya baharat değişik dediniz ya onun tarhanası şey falan.
Çok yarayışlı bir tarhana hem de bu.
Ay bilmiyorum yani ya damak tadı.
Bahane bahane
Diyorlar,
Bana da biraz bahane gibi geliyor
buldunuz siz. Bahane buldunuz.
bahane değil benim de vallahi
yani. Güzelim
Hepiniz yani
değil.
tarhana anlamadım ben sizi.
hepiniz sözleşmiş gibi hep hepiniz dediniz ki ne ben tad alamadım, tad alamadım.
Yok. Vallahi benimki de mahane değil. Ben hiç.
Halbuki bak konuştuğuna göre yapılışı aynı.
Yani.
Yani bizim yapılışınla sizin yapılışınızın tarhanası aynı.
Memleket nere?
Osmaniye, Adana Osmaniye.
Ha.
Sen nerelisin Ayşe Hanım?
Kastamonu Taşköprü.
Kastamonu. Siz?
Biz hemen hemen aynı şeylerimiz,
Ben Muşluyum.
Muşlu.
yapılışları.
Siz nerelisiniz?
Biz de Kastamonu Tosya.
Ha siz de aa, hemşeri.
Tosya, evet.
Ha.
Kastamonulu.
Tosya bizim de evet.
Tosya bize yakın.
Tosya. Ha. Siz?
Ankara yani.
Ha doğma büyüme Ankaralı mısınız?
Memleket aynen.
Anladım.
Memleket de Ankara.
Ama memleket Ankara. Şimdi geçenlerde bir tarhana yapıldı. O böyle sıkma oluyor ya.
Evet.
Sıkma tarhana. Şimdi onun tadı çok çok farklı.
Evet.
Yani o yoğurdundan, içindeki başka başka şeylerden çok ekşi, biraz keskin bir tadı var. Herkesin yiyebileceği türden değil. Yani herkes sevmeyebilir.
Evet.
Ama bu ortalama bir tarhana. Yani aşağı yukarı bütün tarhanalara benziyor bu tarhana. Yani hani neyini tad alamadınız ben çözemedim.
Bu da eskiden geliyor yani.
Dur bakalım diğer yemeklerden alırsınız inşallah.
Gelirse tabii ki yemekler.
Ha evet.
Yani.
Yetişirse.
Nerede kaldı gelin?
Gelir gelinim.
O şorbayı hiç zaten beğenmedim. Tadını da beğenmedim. Tadı hiç vermedi. Tadı hiç yoktur içinde.
Çorbası ilk defa yediğim için e, tadı iyiydi ama şey yapmadım yani. Sıcaklığı da iyiydi ama koyuydu. Benim tabak tadıma göre değildi. E, tarhana yiyorum da bu un çorbasındandı, farklı bir şeydi.
Yemek aralarında bir on dakika süre veriyoruz. Maksimum tabii. Yani en fazla on dakikayı geçerlerse hanımlar puan kırmaya başlıyorlar.
Ya bir de ya, yani bir de o kadar böyle şey değil yani menü olsun. Şey, çok basit yani. Ben baktım bir şeye.
Aha. Kolay mı geldi?
E yani mantar, e, kaşarlı mantar, kaşar, kaşarı mantarın üstüne koy, fırına koy, get, getir yani.
E, tamam.
O kadar böyle şey yapacak.
Sade mantar yemeyeceğiz ki bunun yanında.
Hayır yani bu kadar geç kalacak, o kadar şey bir şey gerek yok yani.
Bir durum yok diyorsunuz.
Bu çok geç kaldı diyorum.
Ne bekliyorlar acaba? Kaşarlı mantarıma nasıl basit diyebilirler? Kendi gelinleri de göreceğiz. Onu mecbur alacağım. İçeriden yaptıkları yorumu gayet de iyi duyuyorum yani. Hadi bakalım onları da göreceğiz gelinlerini. Önce bir yetiştirsinler de ondan sonra konuşsunlar bence.
Gelirken mutfağa bir göz attım. Mantarları daha pişirmemişti.
Ama mantarlar
Herhalde onları fırına verdi. Onu bekliyoruz galiba.
Tamam her şey dedi ama.
Efendim?
ama tamam
Eksik olan bir şey var mıydı?
Her şey tamam dedi, pişirdim dedi.
mantarlar çünkü e, kaşar olduğu için e, sıcak yenilmesi gerekiyor.
Son anda pişirebilirler. Onlara bir şey demiyoruz. Sizin gelinize.
He, o o
Mesela paçanga böreği falan, iç, bö iç börek falan son anda kızartabilir ama o zamanı iyi ayarlamak lazım tabii.
o sıcak yenilecek bir menü. Onun için soğuk olduğu zaman sertleşir.
Ben şöyle bir naçizane fikrim var, tavsiyem gelinlerinize. Mesela diyelim ki o anda ara sıcaklarda yeni pişirilmesi, ısıtılması gereken bir yemekleri varsa bence biz çorbalarımızı içip artık bitirmeye, yorumlara başlamışken fırına atmaları veya kızartmaya başlamaları ki şimdi çorbaları bitirip onu servis edip oraları düzenleyip yiyelim koyarken bir yandan pişince biraz gecikmeler olabiliyor. Ama daha beş dakika olmuş.
Yarın siz de benim durumuma düşeceksiniz.
Gel. <laughs> Evet, bakacağız. Hayır.
Heh, geldi derken işte lor dolması, kaşarlı mantar ve de kara lahana salatası gelecek.
İlk defa tadacağız. Lor dolması.
İçinde lor peyniri var, bulgur var, soğan var. Efendim, yeşil soğan var, pazıya sarılmış.
Yeşil soğan var.
Pazı dolması zaten bilirsiniz hepiniz.
Evet, onu biliyoruz.
Pazı sarması yapılır.
Görüntü güzel geliyor.
Güzel mi geliyor?
Aha. Görüntü güzel geliyor.
Şimdi normal bu değil mi? Ben bir daha bir şey demeyeyim yani. Bu kadar beklememiz normal. <laughs> O yüzden ben hiçbir şey demeyeyim.
Evet, geliyor. Geciktiğini düşünüyor Fatma Hanım Nilay.
Oldukça hızlıyımdır aslında ama.
Bir de menüsü kolay zaten, niye bu kadar bekliyoruz diyor.
Gelinimin
Hayır, nasıl bir menü bekliyorlarmış acaba? Nesi kolay?
gelinimin eli çok hızlı. Yani bu sizin için özel olarak e, yeni pişirmiş olup getirmek istedi.
Yani görsellik olarak benim hiç hoşuma gitmedi yani. Hoşuma gitmedi derken yani da, tabii ki lezzetine bakmadım şey olarak değil, değil de yani ne bileyim hiç yani doymayacakmışım gibi yani, anladınız mı?
Yok, görüntüsünü de eleştirebilirsiniz tabii ki.
Böyle bir, bir tadına bakayım neyse bir de yani görsellik olarak hiç şey değil.
Onlara göre her şey basit. Bir lezzetine baksınlar bakayım. Lezzetli mi? Lezzetli diyorlar ama basit.
Peki pazarın üstündekiler ne oluyor? Pardon yani bilmediğim için.
Karamelize soğan bu. Soğanı doğruyorsun, tereyağı da karamelize yapıyorsun. Bunun Yüzündeki o.
Hmm.
Mantar zaten kaşar pek şey yapmamış.
Erimemiş mi?
Evet, erimemiş, pişmemiş gibi ama.
Yani birazcık diyorum büyük olsaydı da bari karnım. Biraz benim gö- e, önce gözüm doyması lazım biliyor musun? Herhalde sorun orada.
Evet.
Yani ne bileyim çok küçük.
Mantarlar mı küçük?
Evet kaşarlar da çok az olmuş. Yani erimemiş.
Kaşar evet erimemiş. Mantarda mantar
Hani hazır diyordun
Evet,
biraz pek
ya.
kaşar biraz erimedi, doğru.
erimemiş. Evet, mantar
Hemen anında fırına vermiş. Hazır diyordun ama hazır değilmiş demek ki.
Ya sıcak olsun istedim, o yüzden de biraz evet ma şeyi geç oldu yani. Kaşarım erimedi.
evet.
Ama
Geç koymuşsun biraz fırına.
Evet.
Keşke daha erken koysaydın.
Keşke.
Neyse bir yiyin bakalım hanımlar.
Salatanızı şöyle ben uzat.
Salata servisini beğendim. Farklı farklı. Bir an korktum aynı tabakta getirir misin diye ama.
Yani yok.
Evet.
Salata bu kadar değil mi? Başka yok.
Hayır, bu kadar mı derken ne bekliyordunuz yani? Nasıl, ne olmalıydı?
Yeterli değil mi bu yani ara sıcak?
Yani.
Ya ne bileyim gözüme şey geliyor bana. Ben alışmışım
Şimdi gözünüzün
isterseniz bir,
böyle.
doymayacakmışım gibi geliyor diyor.
Bir tadına baksanız, bir tadına
Aynen.
bir tadına bakın
baksanız.
Kocaman kocaman pazı sarmaları var.
isterseniz, ondan sonra yorumumuzu yapsak.
Peki.
Dolmanız çok güzel olmuş. Eline sağlık ama mantarı beğenmedim.
Teşekkür ederim.
Evet, dolma çok güzel.
Doğru.
Dolmayı beğendiniz.
Beğendim.
Sağ olun.
Tadı, ta- tadı çok güzel, evet.
İlk defa yiyor.
Beğendim.
Teşekkürler.
Süper.
Mantarda damak tadı alamadım.
Evet. Haklı.
Bir de salatadan da tadın, tatmadıysanız.
Tatmadım, evet.
Evet, üç çeşidimiz var.
Gerçekten dolma güzel olmuş.
Teşekkürler. Sağ olun. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Evet, buyurun Erdem Hanım.
Dolmayı beğendim.
Ne güzel, afiyet olsun.
Salatayı beğenmedim.
Neyini beğenmediniz?
E, ben rengi de beğenmedim ama hoşuma gelmiyor bunu. Eyvallah.
Rengini beğenmediniz. Yani bu kara lahana salatası renk zaten bu şekilde çıkar yani.
Ben de beğenmedim. Şöyle bir şey, e, limon, zeytinyağı yok herhalde içinde bildiğim kadarıyla.
Ya meze olduğu için onlar konulmuyor zaten.
Ha, zeytin.
Hı hı.
Biz genellikle öyle yaptığımız için.
Ben bunu ilk defa yiyorum ama güzel. Benim hoşuma gitti.
Ha, beğendiniz. Teşekkürler. Afiyet olsun.
Şey nasıl, mantar nasıl?
Mantar da güzel de biz de yaparız aynısını. Biraz pişmemiş.
Evet, biraz
Limon mu?
Hı.
çiğ kalmış mantarlar, erimemiş.
Pişmedi. Olması güzel. O da güzel olmuş.
Sen mantarı beğendin mi Erdem Hanım?
Yok.
Beğenmedin.
Yok.
Fatma Hanım'a geçelim o zaman.
Öncelikle ellerine sağlık.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Ee, mantarın hiç pişmemiş.
Evet.
Ondan sonra kaşar zaten çok az koymuşsun, şey yapmışsın. Birden şey yaptığın için herhalde ondan.
Size de az gelmiş herhalde galiba.
Unutuyor.
Evet yani.
Evet, az olanı gelmiş.
E, dolmaya da eline sağlık. Emek harcamışsın ama bana göre değil yani. Hiç yemedim zaten de.
Aa, siz beğenmediniz onu.
Yani hiç yemedim ben.
E tabi olabilir, kimse yememiş.
Yani.
Ay.
Ben de biz de yemedik de bu dolma güzel.
Ben de yemedim.
Hoşuma gitti.
İlk defa yerim ama beğendim. Güzel.
Evet hiç yemedim
Cemile Hanım da
Afiyet
yani.
Eline sağlık, evet.
beğendi.
olsun.
Ondan sonra salatada zaten e, kara lahana değil de mor lahana değil mi bu?
Kızım gel şuna az bir az su koy.
Bizim orada, burada genelde
Bu mor lahana, bu
Dur,
mor lahana.
salata mor lahana.
kızım su istiyor. Bak o suyu
Bardaktan belki
Ama bu
göster.
dökerim yere, dökmeyin.
Hayır kara lahana yazıyor ya menüde mesela. Ama bu bildiğimiz kırmızı lahana değil mi yani?
Şimdi
Bizim o tarafımızda e, kara lahana diye geçer. Burada kırmızı lahana diye geçiyor.
Hmm, onu da ilk defa duydum.
Biz orada e, kara lahana.
Kırmızı lahana her yerde kırmızı lahana değil mi yani?
Yok, biz kara lahana deriz buna.
ya yöre olarak isimler
Yöre olarak
Şey, Karadeniz'in kara lahanasını beklediniz değil mi siz?
değişebiliyor yani.
Aynen,
Evet.
E ben dedim
aynen.
yok.
bunu soracaklar diye.
Evet.
Aynen öyle. Ben öyle bekledim yani ama Bildiğimiz hani salatalara doğru, doğradığımız kırmızı.
Biz karalahana diyoruz, evet. Burada mor lahana olarak geçiyor ama biz tabir olarak karalahana diyoruz.
Biz bunu çok yaparız. Kısırın yanında meze olarak böyle çok yapar yeriz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.